Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. 7 Mayıs 2022 tarihine geldik. Biliyorsunuz bizi takip eden arkadaşlar bilecek. Sıfır arabaların güncel liste fiyatlarını paylaştık. Bir Seat cephesinden bir açıklama gelmedi. Renault'larda biliyorsunuz günlük paylaşıyor. Farklılık olunca sizle devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim Mayıs ayı kampanyalarına. Biliyorsunuz her ay kendi bünyelerinde olan kampanyalarını açıklıyoruz arkadaşlar. Açıklanmayan, yani burada modeli olmayan markaların herhangi bir faiz kampanyası ya da kendi internet sitelerinde belirttiği herhangi bir durum yok arkadaşlar. Diyerekten ilk modelle başlayalım ama lütfen önce sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tüm bilgilerden haberdar olmak için ikinci el ve sıfır otomobili olarak. Evet, C3 cephesinde arkadaşlar Citroen'de iki çeşit kredi olanağı var. 40.000 TL'ye 12 ay 0 faiz, 65.000 TL'ye 12 ay 0,89 faiz fırsatı olduğunu görüyoruz Mayıs ayı için. C3 Aircross'a baktığımız zaman 100.000 TL'ye 12 ay 0,89, 60.000 TL'ye 12 ay 0 faiz. Yani aylık taksitler 5.000 lira, 12 ay 0 faizle 60.000 lira. Ama tabii arabaların 455.000 500.000 olduğunu düşünürsek ona göre bir mukayese etmek lazım. C4'e baktığımız zaman arkadaşlar yine 100.000 TL'ye 12 ay 0,89, 60.000 TL 12 ay 0 faiz fırsatının olduğunu görüyoruz. C5 Aircross'a da baktığımız zaman 175.000 TL 12 ay 0,99, yaklaşık 15.000 taksit. 90.000 TL 12 ay 0 faiz, 7.500 TL taksit olduğunu görmekteyiz arkadaşlar Citroen cephesinde. Bir diğer marka olan Hyundai cephesine bakalım arkadaşlar. Hyundai'lerde yine şimdi alın 6 ay sonra ödemeye başlayın kampanyası devam ediyor. Bu yaklaşık sene başından beri var. i20 cephesine 31.300 TL'ye varan indirim veya 55.000 TL'ye 12 ay 0,99 faiz fırsatı. Ama altını çizerek söyleyeyim, 31.300 TL'ye varan indirimi ben hiç görmedim. Elantra'da da yine arkadaşlar şimdi ay 6 ay sonra öde. Bayon'da da aynı şekilde bir kampanya var, faiz kampanyası. Kona'da arkadaşlar 55.000 TL'ye 12 ay 0,99 faiz fırsatı. Elektrikli Kona'da da aynı şekilde 6 ay sonra ödemeye başla. Ve Tucson ve Santa Fe'de de devam ediyor arkadaşlar bu durum. Kia cephesiyle devam edelim. Kia'da da arkadaşlar yeni Sportage'ı biliyorsunuz. Bir sürü modeli de bu ayda yayınlandı. Biz de zaten paylaştık. İndirim de vardı hatta 20.000 TL Sportage cephesinde. Arkadaşlar Kia Sportage'da 2000 TL'ye 12 ay 1.49 faiz fırsatının olduğunu görüyoruz. Ve Kia Rio, Stonic, Xceed arkadaşlar tüm modellerinde aynı şekilde 200.000 TL'ye 12 ay 1.49 faiz fırsatı olduğunu buradan size söyleyelim sevgili dostlar.
Bir diğer Japon temsilcisi Mitsubishi'de arkadaşlar iki modeli var biliyorsunuz. Space Star'da geçen ayki kampanya yine devam. O 50.000 TL 12 ay 0 faiz. L200'de ise yine 100.000 TL'ye 12 ay 0.99 faiz fırsatının olduğunu görüyoruz. Bir diğer Japon'la devam edelim arkadaşlar. Nissan'da Mayıs ayına özel Qashqai'lerde 200.000 TL'yi 24 ay 0.49 faiz oranı olduğunu görüyoruz ki gerçekten SUV cephesinde en uygun yüksek vade ve faiz olarak en mantıklı olan şu an Nissan'ın Qashqai'nin kampanyası olduğunu görüyorum. 200.000 TL 24 ay 0.49. Nissan Juke'da arkadaşlar 2021 ve 2022 modellerinde 100.000 TL 12 ay 0.99 faiz fırsatının olduğunu görüyoruz. Micra'da da arkadaşlar 2022 modellerde 12 ay 0.99 faiz fırsatı karşımıza çıkmakta. Evet, Opel grubu arkadaşlar biliyorsunuz Stellantis'le bir çatı altına toplandılar. Şimdi Opel'dekilere bakalım. Corsa'da 379.900'den başlayan fiyatlar ve 75.000 TL 12 ay 0.99 faiz fırsatı ve ÖTV seçeneklerinin olduğunu söylüyor arkadaşlar. Crossland'da da 469.700'den başlayan fiyatlar 100.000 TL'ye 12 ay 0 faiz seçeneği ve ÖTV muafiyeti seçeneğini de sunuyor arkadaşlar. Mokka cephesine baktığımız zaman 100.000 TL'ye 12 ay 0 faiz fırsatının olduğunu görüyoruz. Insignia cephesinde de 200.000 TL 12 ay 0 faiz olduğunu görmekteyiz. Bir diğer Stellantis grubu çatısı altında birleşen Peugeot'da arkadaşlar. Peugeot 208'de 50.000 TL 15 ay 0.99 faiz fırsatı var. 508'de arkadaşlar 120.000 TL 15 ay 0.99. 2008'e baktığımız zaman 120.000 TL'ye 15 ay 0.99 faiz fırsatı var. 3008'e baktığımız zaman 150.000 TL'ye 18 ay 0.99 ve son olarak 5008'e baktığımız zaman bunda da 18 ay 150.000 TL'ye 0.99 faiz fırsatını görmekteyiz. Bir diğer Japon üreticisi olan Suzuki'de arkadaşlar 120.000 TL'ye 15 ay 0.99 Swift'lerde hibrit modellerinde kampanya karşımıza çıkmakta. Vitara'nın hibritlerinde ki arkadaşlar tüm Suzuki'ler hibrit biliyorsunuz. 150.000 TL'ye 15 ay 0.99. Jimny'de de arkadaşlar 150.000 TL'ye 15 ay 0.99 faiz fırsatının olduğunu görüyoruz. Ve son olarak tek Toyota'nın modelde kampanyasına baktığımız zaman Toyota'da arkadaşlar ticari araçlarda kampanya karşımıza çıkıyor ve bu kampanyaya baktığımızda Ticarilerde 0.69 Fullback Hilux'ta arkadaşlar kampanya var ve ProCity'de de 180.000 TL 12 ay 0 faiz fırsatının olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar paylaştıkları kadarıyla son güncellemeler ve son paylaşımlar sıfır otomobil firmalarının bu şekilde değişiklikler olduğunda sizinle paylaşmaya devam edeceğiz diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.